Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Resort Tycoon üç diye bir şey oynayacağız. Ben adımı değiştirdim, kanalımın adını da değiştirdim. Şimdi nerede o? Şöyle Restorant Tycoon üç diye bir oyun buldum. İsterseniz buna bir bakalım. Hmm. O arazi seçeceğiz. Tam burası olur ya, arazi seç seç. Oha, o ne ya? Hmm, ne yapalım? Sahil barakası, restoran tasarım, beyaz kare bistro, modern Japon restoran, wooden cafe, ahşap bistro, mavi kafe. Bence bunu, bunu ya da bunu ya da şunu seçelim bence. Hmm, wooden cafe, modern Japon restoranı. Hmm, Japon restoran olur mu ki? Bu çok da küçükmüş ya. Şunu seçelim ya. Hollanda mutfağı mı? Ya burada Türkiye niye yok? Okyanus ya. Güney Amerika. Hmm. Avrupa. Kuzey Amerika. Bir de Amerika mı seçsek? Ne yapsak? Şu an döndüremiyoruz mu ya? Hmm, ne seçsek? O Türkiye var. Türk mutfağı. Türk mutfağı, mutfağı, mutfağı bulduk. Hmm, acaba şeyimizin ismi ne olsa? Bence direkt Ali Çar. Ali Çar. Köfteci mi yapalım? <laughs> Ali Çar, Ali Çar restoran.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Aydoğdu'nun annesiyim.
Restoran.
Yeni video çekmelere başladı. Onu destekliyorum. Lütfen siz de destekleyin.
Anne. Tutabilir miyiz? Başlangıç mutfağı Türkiye'nin tasarım modern Japon yöneticiler. Aa, birisini daha ekleyebiliyoruz. İyiymiş ya, arkadaşımızı çağırabiliriz başka zaman. Oy, şeyimiz. Şeluiki. Baksana şu kapımız kaşı, kasabamıza yeni bir restoran açılmış. Hadi işe koyulma zamanı geldi. O müşterileri kim servis edecek? Oy, beş yemek pişireceğiz. Biz niye kendi başımıza yapıyoruz ya? Tamam. Sizi yönlendireceği masayı seçin. Siz buraya oturun. Tamam mı? Ben size yemek hazırlayacağım. Şimdi yemeği nasıl hazırlayacağız? Ha, yemek sipariş edecekler. Ne istersiniz efendim? Döner. Döner mi istiyorsunuz? Yemek pişir. Ha git. Doğra.
Döner. Ankastre kızart. Kızartıyoruz. Sürüyorsun. Bitir. Sar. Oh, dönerimiz hazır. Alın efendim. Oha. Aman efendim geliyor. Yemek pişir. Doğrudur.
Balonu da vereyim mi? Soyulmuş. Ay, pardon.
Evet şimdi kızartıyoruz. Kızart abim kızart. Tavalarda kızart. Da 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 da. Niye olmuyor ya?
Evet.
Ha bitti tamam. Sarıyoruz bunu. Sar sar sar. Direkt dokununca sarıyor. Oradan dönerimizi alıyoruz. Alın beyefendi. Beyefendi diyorum hanımefendi. Hmm. Hemen adamları da getireceğiz. Tamam tamam döner getiriyoruz. Yemek pişir. Doğra. Ha yemek pişir. Ha bunu pişireceğiz. Atla atla atla. Pişirmeye. Of bu da ne güzel oldu ya. Şunu şunu biz de yesek bir. Ne olur yani. <laughs> Al dönerimize. Verdik. Yemek. Doğra. Dokun dokun dokun. Kızartalım şimdi yemeğimize. Kızart tavayı. Kızart ya biz niye başka yerde yapıyoruz? Bir şurada bir şurada yapıyoruz yemekleri. Bitir. Sar. Sar sar. Sar sar sar. Oh. Dönerimizi aldık. Rahatımıza baktık. Tak tak tak. Alın, alın beyefendi. Döneriniz. Adamın üstüne çıktık. Oy helal. Ya bulaşıkları toplayayım ben, siz gidebilirsiniz. O yirmi T L temiz. Siz de yiyin, siz de gidin hadi. Dur bakalım ben direkt şurada bekletemiyorum mu ya yemekleri? Aa yok, yemek bekletemiyorum. Hadi gelin, gelin beyefendi. Table two. Hadi gel, gelin buraya. Oturun birlikte yemek pişireyim ben size. Hanımefendiler yemeğiniz geliyor. Aç. Ya nasıl yemek pişireceğiz? Ha dur, onların şeyini alacağız. Döner döner. Başka zaten bir şeyimiz yok ki. Başka spesiyelimiz yok. Tık tık tık. Ankestre fırına git. O ne ya? Ankestre ne? Ne alaka? Ya bu sefer de burada pişirdik. Bir üstte bir altta. Üst alt yani. Zıtlarla mı pişiriyoruz biz? Zıtlık yeri koyalım buranın adını. Oh kaydır kaydır. Doğra. Kızart. Bitir. Ne bekliyoruz? Tek buraya full tıklayacağız. Tık tık tık. Sar.
Ha, şunları vereceğiz. Al kardeşim. Al kardeşim. Bulaşıklarınızı toplayayım. Siz gidin hadi. Heh, paranızı da verin aman. Şimdi çalışanlar. Aşçı Cihat. Garson Ebru varmış. Oy. Kanka benim çalışanım var mı? Hı, ha, çalışanları alacağız galiba. Ödülünüzü seçin. Başla. Aa, yeni yemekler alabiliyormuşuz. Ana yemek, başlangıç yemeği, başlangıç yemeği. Basit olsun diye. Ha, mantı galiba bu, Çin mantısı. Evet, doğru bilmişim. Nadirmiş. Tamam, menü ekleyelim ya. Gelin siz şuraya. Ben sizin bulaşıklarınızı toplayayım. Siz gidin. Sizin paranızı alayım ben. Durun, ben sizden siparişlerinizi alayım. Ne istersiniz? Tamam abi. Sen de seç. Mantı istiyor birisi. Sen ne istiyorsun? Sadece mantı isteniyor. Tamam, mantı yapalım. Ha, gel gel gel. Gel siz şuraya. Şimdi bizden mantı istiyorsunuz. Tamam, mantı yapalım. Mantı döndür döndür. Hamur aç. Oy. Kızartacağız şimdi mantıyı. Zormuş ya mantı pişirmek. Heh, mantı hazır. Mantı o kadar zor değilmiş ya da. Oo, sevdin mi onu? Döner döner. Tamam, iki döner hemen getiriyoruz. Hemen iki döneriniz geliyor kızlar. Ya. Döner geliyor. Döner döner. Heh, kızartalım şunları. Ya gene üstte yaptık. Aa! Ayağımı yakacağım vallahi kısa süre içinde. Sar. Oh. Dönerimiz de hazır. Ama şimdi döner almayacağım. Of, uçtuk. Tamam, pişsin, biz bunu orada teslim edelim.
Kim geldi?
Ha, piş. Pişiyor mu? Sar.
Sizi falan takdir etmeyeyim diye şey yapayım bak. Şimdi önünden geçtik. Hı. Çorba. Eline sağlık. Afiyet olsun.
Bulaşıklarını toplayayım.
Yedin değil mi? Yedim yedim.
Ama ben her şeyin şeyini içtim.
Hı hı.
Çilekli süt de içtim.
Tamam. Al. Ay, bir tanesi sen bir tanesini.
Evet. Ne istersiniz? Döner. Döner. Ya yeni yeni şeylerimiz var. Hiç almıyorsunuz onlardan, mantıdan ya. İlla zoru pişireceksiniz yani. Yani. Oh. Ankastre fırına gidelim. Japon mutfağını sevdim ya. Güzelmiş. Aha. İlk kez bunu başka bir yere koyduk. Alkışlıyorum bizi. Sar.
Yemek pişirsin. Bunlar var. Sen yemek pişir. Doğra. Benim ne kadar para lazım burada? Ha. Ha, burada yirmi T L varmış. Bitir. Ver. Aha, seviye. Seviye atlamışım ben. İyi yani. E ikinci güne mi gelmiş? Beş kez müşterileri masaya yönlendir. Tamam, hemen yönlendirelim. Geç şuraya. Üç oldu görevimiz. Ne isterseniz. Alabilirim. Şimdi Ebru Hanım'ı almak için daha para birikmemiş. Heh, döner döner. Ya bir kere de mantı isteyin be. Şunu toplayayım, siz paranızı verin önce. O yirmi yedi T L vermişler, çok güzel. Bahşiş de vermişler yedi T L. Kaç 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 kaç. Artık bu işte proyuz. O pişsin. Evet. Piş piş piş, artık seriyiz yani, seri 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 seri. Seri seri bitirelim. Heh. Bitir, sar. Oh. Döner. Al döner sana. Döner alsana. Hmm, vermiyorum. Ha, şunu al. Git şuraya. Gelin buraya beyefendi. Al şunu. Gel şuraya. Heh. Kızdırmayın beni. Hmm. Mantı istediler ilk kez. Hemen mantı. Yemek yemek yemek. Karıştır. Oh. Döndür döndür döndür. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Kızart. Aşağıya indir. Çok güzel kızarttık. Mantı. Alın mantı size. iki yüz yirmi yedi. Bağış maaş verin üç T L. Çok seversiniz belki. Ver böyle para. Tamam abi, ikinciyi de mi söyleyeceksin? Abi ikinciyi istiyor bunlar.
Allah'ım bitir. Yani daha saracağız maracağız. Daha iş çok. Sen önce bir tane ver. Tamam ya. Geç şuraya. Geç şuraya. Ödülleri topla. Oh, para da aldık. Oy. Yeni çalışanımız garson mu alsak? Aşçı Cihat'ı alıyorum. Yes.
Çok uzatma.
O zaman artık videomuzun sonuna geliyoruz. Part iki istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.